Kutay Bey, Selahattin Bey sizi bekliyor.
Telefonda da söylediğim gibi Foça'da kendimize ait arazimize bir turistik tesis yaptırmak istiyoruz. Lokal bir yatırım normalde ama ülke çapında bir değeri olsun diye Boran Mimarlık'la çalışmayı tercih ettik.
Doğru karar vermişsiniz Kutay Bey. Arzu ederseniz ekibin bir araziyi incelesin. Fizibilite çalışması yapsınlar. Siz de diğer mimarlarımızla bir görüşün.
Biz aslında Rüzgar Bey'le çalışmak istiyoruz. Rüzgar Bey'in işlerini çok beğeniyoruz.
Rüzgar Bey'le daha önceden tanışıyor musunuz?
Tanıştık. Bir düğünde beraberdik.
Anlıyorum. Ama kendisi işten ayrıldı zaten.
Peki neden ayrıldı sorabilir miyim?
Dünyayı gezmek istiyormuş. Gençlik işte. Bu yaşta gezmeyecek de ne zaman gezecek dünyayı, değil mi?
Peki yalnız mı? Onca zaman yanında birisi olmadan sıkıcı olur herhalde.
Maalesef bu konu hakkında size daha fazla bilgi veremem. Takdir edersiniz ki Rüzgar Bey'in özel hayatına müdahale olur bu. Ama arzu ederseniz siz diğer mimar arkadaşlarımla tanıştırabilirim.
Alo. Hallettik Kemal. Kutay Bey'e ne istiyorsan onlar söylendi.
Tamam. Çok teşekkür ederim abla. Tamam, sonra konuşuruz.
Merhaba.
Merhaba hanımlar, merhaba. Mesele halledildi.
Oh.
Kutay Rüzgar hakkında anlattığınız hikayeyi gerçek sanıyor artık.
O zaman.
Oğlum ilk uçakla İstanbul'a gideceğim. Dökeceğim ortaya herifin gelmişini geçmişini. Görelim bakalım Rüzgar. Kimmişsin neymişsin.
İyi iyi diyorsun da nasıl yapacaksın? Gidip direkt Rüzgar kim diye mi soracaksın?
Yok be oğlum. İş yapmak istiyormuş gibi gideceğim işte. Mimar değil mi bu herif? Rüzgar'la çalışmak istiyorum diyeceğim.
Güzel plan. Güzel.
İstanbul'a gideceğim diyor. Boran Mimarlık'la görüşecekmiş. Ya oyunumuz ortaya çıkacak.
Tamam Hande'cim, anladım. Düşünelim, buluruz bir şeyler. Ben sana haber vereceğim.
Ne oldu Ayla Hanım? Canınız sıkıldı.
Rüzgar Hande'nin düğününde Kutay'a Boran Mimarlık diye bir yerde çalıştığını söylemişti. İnternetten biraz araştırma yapıp bulmuş. İşte Kutay'a hava atmak için, yalanına inandırmak için. Şimdi Kutay İstanbul'a Boran Mimarlığa gidiyormuş. Yani yalanı ortaya çıkacak Rüzgar'ın.
Anladım. Anladım ama merak etmeyin. Mimarlık sektöründe çevremiz geniş. Boran Mimarlık'ta çalışan tanıdık birilerini mutlaka buluruz. Rica ederiz.
Öyle mi diyorsunuz?
Bakalım.
Vallahi kızlar çok büyük bir tehlikeyi atlattık. Hepimize geçmiş olsun. Size de çok teşekkürler. Yani sağ olun Kemal Bey.
Ne demek rica ederim.
Ama ben olmasam dünyadan haberiniz olmayacaktı. Bir alkış istiyorum artık.
Ay, bravo.
Hanımlar, izninizle ben odama çıkıyorum. Biraz çalışmam lazım. Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
İyi günler.
Aa. Senin niye yüzün düşük teyze?
Hoş geldin.
Hoş bulduk Kutay.
Görüşmek istemişsin.
Aşk olsun yani bir nasılsın yok mu?
Kusura bakma. Nasılsın, nasıl gidiyor?
İyiyim. Ben iyiyim de. Asıl sen nasılsın?
İyi, iş güç gördüğün gibi koşturuyoruz.
Güzel. Nişanlın nasıl? Neydi adı? Zeynep.
Zeynep artık benim nişanlım değil. Ama o konuyu boş ver. Biz iş konuşalım.
İş konuşuruz Kutaycığım. Ama önce bekarlığını kutlamalıyız.
Kutlanacak bir şey yok. Ben Zeynep'i hala seviyorum. Yakın zamanda da barışırız zaten. Ama koyla alakalı bir şey varsa tabii konuşalım. Yapabileceğimiz bir şey varsa. Yoksa biraz işlerim var. Uçak da var. Yetişmem gereken.
Ama çok büyük bir beladan kurtulduk. Kutay belasından. Değil mi? Şimdi o süklüm püklüm geri döner.
Beni de sıkan bu zaten. Gidiyor geri geliyor, gidiyor geri geliyor. Bir türlü kurtulamadım ya. Bırakmadı yakamı.
Bir tanem, bak bir an gelecek vazgeçecek. Yani umarım öyle olur.
Yok, bana hiç öyle gelmiyor. Annesi babası da buraya taşındı. Bunların gidecekleri yok ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.